Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yapacağım. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz video sesli. Ve arkadaşlar bu ses çok beğenilirse çoğunlukla bu sesi kullanacağım. O zaman hemen parkura başlayalım. Evet arkadaşlar, parkur bu şekilde. Böyle. Zafer panosu var burada. Oyuncaklar falan var. Play yazıyor burada. Dans etme yeri var. Dans edebiliyoruz böyle. Oturma alanı var. Böyle yani. Bu şekilde her yer. Oklarla başlangıç gösterilmiş. O zaman parkuru yapalım. Bence arkadaşlar parkur kolay gibi. Bence. Çok zorlamayacağını düşünüyorum. Burası zorlayacak gibi. Seçimi Lina'ya bırakalım. Evet yani o zaman bu diğeri. Diğerlerini de Lina seçmesi için Lina'yı bekliyoruz. Bekleyelim. Ben yanında göz alamam arkadaşlar. Ben baştan başlayamam. Video çok uzun sürer o zaman. Bekleyelim. Nerede kaldı ya? Nerede acaba? Bekleyelim ama gelmesin. Evet geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Evet geldi Lina'mız. Hadi geç hadi. Gel hadi. İki saattir bekliyoruz Lina'yı. Evet geldi. Hadi git. Git hadi. Hadi seç. O da bizi bekliyor sanırım ama ben geçmeyeceğim asla. Hadi git hadi hadi hadi. Bir şey diyor. Bir şey yazıyor. Kalp attı. Geçmemiz için bize yalakalık yapıyor. Bize kalp attı. Tamam. Alev Violet diye biri geldi. Biri geldi. Bak diyor, bakıyorum. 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 Bak dedi. Bakıyorum ve hiçbir şey yapmadım. Ha, gitti diğer kız. Ne baş başa kaldık. Hadi git hadi. Lina hadi git. Ne bir şey yazıyor.
Seni görmek güzel diyor. Yalakalık yapıyor. Hadi git. Ben mi yapsam acaba yalakalık? Hadi git hadi hadi. Ne yan bu? Kızı iki kere yandırdık. Tam bir şey za. Nerede kal? Hile yapıyor arkadaşlar. Hile yapıyor. Hile yapıyor. Hile yapıyor. Hileyle geldi. Hile yaptı. Neyse zaten iki saat bekleyemezdim. Niye hile yapıyor? Geçti orayı. Hile yaptı. Bizi bıraktı burayı. Hile yaptı. Hile yaptı. Sanırım biz geçeceğiz burayı. Acaba hangisi? Ağlayalım biraz. Acımatasyon. Acındırarak kendimize. Ağlayalım biraz. Acaba hangisi? Bence birincisi, evet, birincisi çıktı. İkincisi, birincisi, <laughs> birincisi mi ikincisi mi? Ayrıca ikincisi. İkincisi, evet, ikincisi. <coughs> Evet, geçelim. Bu bizi ittirmeden geçelim orayı. Arkadaşlar aslında parkur kolay. Oradaki yerde önümüzde biri varsa parkur çok kolay. Ay düştüm. Ama parkur kolay değil ama düştüm. Evet, ben burayı unuttum. Nasıldı burası? Bak hile yapıyor, yine hile yapıyor. Evet, böyleydi. Evet. Hemen bu da bizi ittirmeden geçelim. Buraya düşmeden geçelim. Evet, geçtik. Ayşe biz bu bayraklar altında ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Her yere koymuş maşallah. Her yere koymuş. Hiçbir şey olmuyor bayraklarında mı? Evet, şu mor küçük masalardan geçelim. Çok hareketler masa hakkında. Hemen geçelim. Ay düşüyordum. Düşüyordum. Şuradan vıcık diye düşüyordum. Vıcık. Hemen halılardan ilerleyelim. Kalpli kalpli. Kalpli kalpli halılardan ilerledik. Ve sanırım bitti parkur. Evet, parkur bitti arkadaşlar. Evet. beş dakikada bitirmişiz parkuru. Evet, burada böyle parti alanı var. Oyuncaklar falan var. Evcil hayvanın için bir yer var. Oturacak yer kocaman, küçük yer oturuyoruz. Evet, burada parti alanı var. Oyuncaklar var. Başı dönmek için buraya şey eklemişler. Böyle oyuncaklar var burada.
Böyle hadi. İstediğiniz gibi şarkıdan bir parça var mı arkadaşlar? Çalayım şöyle. Neyse arkadaşlar. Ee, eğer bu ses çok beğenilirse çoğunlukla bu sesi kullanacağım. Bugün de videom kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.